Yapmış oldukları resimler. Çok hayal güçleri çok yüksek, çok güzel gerçekten.
Kolay gelsin. Evet. Evet, teşekkür ediyoruz. Rahatsız olmayın arkadaşlar. Buyurun siz, buyurun. Evet. Teşekkür ediyoruz. Evet.
Tamamladık görevi.
Evet. Evet. Kolay gelsin. Evet. Nice yıllara diyelim. Evet.
Teşekkür ederiz.
yüz elli altı. Evet. Teşekkür, teşekkür ederiz. Teşekkür Evet, evet.
Şimdi teknoloji, teknoloji gelişmiş Sayın Valim.
Evet, evet, evet. Çıktık.
Çıt çıtı.
Çıktık.
Önceden çatal iğneyle taktırılırdı.
Evet.
Benim annem de ilkokul öğretmeniydi.
Bugün, bugün size verelim.
Yanlış hatırlamıyorsam. bin dokuz yüz otuz beşte Osmanlı Hilal-i Ahmer artık Türk Kızılay adını alıyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle. Ondan sonra Türk Kızılay olarak hizmetlerine devam ediyor.
Türk Kızılay'ın yüz elli altıncı kuruluş yıl dönümünü idrak ediyoruz. Bu vesileyle ben ee, kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. Nice yıllara diyorum inşallah. Malum e, Cumhuriyet Haftası'ndayız. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz birinci yıl dönümünü de büyük bir coşku ve gururla hep beraber milletçe kutladık. İnşallah nice yıllara bu köklü kurumlarımızla birlikte, Cumhuriyetimizle birlikte ilelebet e, devam edeceğiz. Tabii Türk Kızılay'ı biliyorsunuz kuruluşundan bu yana zor e, durumlarda, afet durumlarında, e, özellikle zor şartlarda e, Türk milletinin yanında olmuştur. Bunun yanında malum biliyorsunuz Kızılay'ın kan ihtiyacının karşılanması noktasında da görevleri var. Bu anlamda da ilimizdeki kan bölge merkezimizin faaliyetleri tüm kurum ve kuruluşlarımızın işbirliğiyle devam etmektedir.
E, valiliğimizin riyasetinde, belediyelerimizin, Büyükşehir Belediye'mizin, diğer belediyelerimizin de işbirliğiyle, diğer kamu kurum ve kuruluşlarımızın işbirliğiyle çeşitli kampanyalar yürütülmektedir ve bu anlamda da e, kan ihtiyacı, vatandaşlarımızın, hastalarımızın kan ihtiyacı karşılanmaktadır. Bu kampanyalar neticesinde e, bölge kan merkezimizin kan ihtiyaçlarıyla ilgili stokları belli bir düzeye gelmiştir. Bu anlamda da ben bütün kurumlarımıza, kuruluşlarımıza destek veren herkese teşekkür ediyorum. Belediyelerimize teşekkür ediyorum. Ve özellikle tabii ki e, gönüllülerimize teşekkür ediyoruz. Kan bağışı yapan vatandaşlarımıza e, teşekkür ediyoruz. Onlar olmasa tabii ki bu stokların arttırılması mümkün olmaz. Tabii kan ihtiyacı sürekli olan bir ihtiyaç. Malum hastalarımızın, hastanelerdeki hastalarımızın kan ihtiyacı sürekli devam etmekte. Bunun için de özellikle buradan vatandaşlarımıza çağrıda bulunmak istiyoruz. Bağışların sürekli olması için lütfen gönüllü olalım, kan bağışında bulunalım. Tekrar ben bu anlamda e, Kızılay'ın çalışanlarına, gönüllülerine, kan bağışçılarımıza özellikle teşekkür ediyorum. E, nice yıllara diyerek tekrar Türk Kızılay'ının yüz elli altıncı yıl dönümünü kutluyorum.
Yavaş geliyordu.
Evet, çekiyoruz efendim.
Yaklaşık. Bu araba, bu araba burada dursun. Hiç kıpırdatma. Bunu değil mi? Tabii.
Her şeyleri var. Mesleği var.